Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Biraz biraz açılabilirsiniz. Onu da ver, onu da ver, ben aldım. Onu da ver.
Arkadaşlar ben bir şey bugün söylemeyecektim ama sizi burada görünce ineyim dedim. Yarın Yüksek Divan Kurulumuz var biliyorsunuz. Orada en kapsamlı detaylı açıklamaları yapacağız. Malumunuz dün gece olanlar. Ee, bu bağlamda buraya geldik. Nelerden, niçin rahatsızlık duyduğumuzu ifade ettik. Aslında Sivasspor Galatasaray maçında yaşananlar, dün Adana Demirspor Fenerbahçe maçında yaşananlar aslında Türk hakemlik müessesesinin iflasının belgesidir, sertifikasıdır. Bunu artık tartışacak bir konu yoktur. Federasyonun da çok farklı düşündüğünü sanmıyorum. Yani detaylara çok girmedik. Özelde yapılan görüşmeleri de burada tabii ki aktarmayacağım. Ama yani akıl akıldan üstündür. Herkes bunu dün gece yaşananları gördü. Şimdi Türk hakemleriyle bu işin gitmeyeceği apaçık ortada. Ki yabancı hakem konusunda en karşıyken artık yabancı hakem denememiz lazım denen noktaya geldik. Bir şöyle bir öneride bulunduk. Federasyonumuz Dünya Kupası arasında en azından VAR'a yabancı hakemi yapabilir miyiz irdeledi. Hatta teknolojik olarak başka bir ülkeden bu hizmeti alabilir miyiz? Sonuçta fiber optikle gidiyor bağlantılar. İlla ki fiziken ne statta olması ne de Türkiye'de olması gerekmiyor. Ona da baktılar ama yaptıkları temaslardan arzu ettiğimiz çözümleri çıkartamadılar. Ama şurada on beş hafta kalmışken hadi bu haftada geçti. Dedik ki yani VAR'a yabancı hakemler gelsin. Evet, lisan bariyeri var. Yani bizim FIFA'ya giden hakemlerimiz bile doğru düzgün İngilizce konuşamıyorlar. Bırakın diğerlerini. Ee, ancak bizim inancımız, iddiamız, ısrarımız orta hakemin niyeti dünkü gibi bir niyet de olsa ee, doğru bir VAR hakemliği teknoloji kullanarak yani Türk futbolunun en adil şekilde yönetilmesine garanti sebep olur diye düşünüyoruz. Bu kadar kısa sürede bunu yapabilirler mi, yapamazlar mı bilmiyoruz. Ali, Ali Palabıyık bir daha maç alır, maç almaz vesaire vesaire onu da bilemem. Ee, ancak şu bildiğim bir şey var ki o arkadaş kariyeri boyunca bizim stadımızda en azından bizler yönetimdeyken bir daha giremez. Onu size bu kadar açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Kendisinin bugüne kadar sadece bizim açımızda değil, baktığınız zaman şaibeli pek çok maçı var. Yani bu buraya has değil. Yeni M H K'nin ataması değildir bu. Selahattin Bey'in söylediği gibi eski M H K'nin atamasıdır. Eski M H K'de gider ayak ee, bir bombayı bırakmıştır. Nasıl? Böyle bir adamı dünkü maça atamak. Ondan sonra e, gencecik bir hakemi en baskın olacağı başka bir maça atamak. İnşallah yeni M H K elinden geldiğince bu sıkıntıları giderebilecek çözümleri bulur. Ama tekrar ediyorum, dün gece offside'ımsı penaltı pozisyonu olduğu maçta dahil olmak üzere bu kadar iyi niyetli bir şeyler yapılmaya çalışılan bir ortamda Türk hakemlik müessesesinin iflas ettiğinin belgesidir, kanıtıdır, sertifikasıdır ve fahiş hatalar, akıllardan silinmeyecek fahiş hatalar. İnsan olduğu yerde her zaman hata olur ama ne hikmetse hep bir takımın aleyhine, başka bir takımın lehine işlemektedir. Şimdilik söyleyeceğim bu kadar. Yarın Yüksek Divan Kurulu'nda görüşmek üzere.
Çok kısa bir soru sorabilir miyiz? VAR hakemiyle ilgili bir e, söyleminiz oldu mu?
Şimdi V A R, o şimdi V A R hakemi olmaz olur mu? V A R hakemini size bir hatırlatayım. Koray Gencerler. Nereden hatırlayacaksınız Koray Gencerler'i? İki sene evvel kendi sahamızda sekiz maç yenilmemiştik. Lider gidiyorduk. Pelkas'ın olağanüstü bir golü vardı Konyaspor'a. Ya hepimiz böyle bir ağzımız açık o golü seyrettik. Sonra bir yerden el diye bir pozisyon çıkarttı ve iptal ettirdi. Bu sezona gelelim. İlk yenildiğimiz maç Konyaspor. Tesadüf yine Konyaspor. Valencia atılmıştı biliyorsunuz. Hakemin sırtı dönüktü. Bize göre atılması gerektiği hiçbir pozisyon yoktu. Ama yine Koray Gencerler hakemi ikaz ederek attırdı. Ve dün yine Koray Gencerler. Daha fazlasını söylemeye ihtiyaç duymuyorum. Tekrar ediyorum. Acilen tez zamanda Türk futboluna muhakkak en azından V A R seviyesinde bu sezon mümkünse yabancı V A R hakemleri getirilmeli. Bunu söylemek kolay. Federasyonda iyi niyetle böyle bir çabası olduğunu biliyorum ama bence birazcık daha ısrar etmekte fayda var. Çünkü Yunanistan, Suudi Arabistan yabancı hakem getirebiliyorsa bizim neyimiz eksik? Biz de bunu yapabiliriz diye düşünüyorum.
Sayın Başkan, Büyükelçisi de kabul ediyor mu dün hata olduğunu, vahim hata olduğunu söylüyor mu?
Ben özelde, ben özelde, özelde konuştuklarımı burada açıklayamam.
Yani burası sizi tatmin etti mi?
Ama kabul etsin etmesin kim puanları gidiyor? Kimlere avantaj sağlanıyor? Sivas maçından üç puan, dün iki puan, beş puan. E nasıl olacak bu iş?
Camiama da sesleneceğim. Hepsini yarın yapacağım. Siz burada soğukta duruyorsunuz diye durdum. Yoksa biz açıklama yapmayacak tarzımız da değil buradan çıkıp açıklama yapmak. Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Teşekkürler.
Sayın Ali Koç açıklamaları yaptı. Ben notları da aldım. E, yabancı hakeme en çok ben karşıydım. Bizim kendi ülkemizin hakemleri var diyordum, diyordu Sayın Başkan ve artık ben de gerçekten bu fikirden vazgeçtim ee, dedi. En azından V A R'da bir yabancı hakem almamız gerekiyor. Türkiye Futbol Federasyonu'nun da bu konuda ciddi bir çabaları, çabası var ama bir neticeye ulaşamadılar ama artık bu hafta olmasa bile bir sonraki haftadan itibaren bu konuda bir çözüme kavuşmamız gerekiyor derken bir yandan şu notu ekledi. Bizim FIFA'ya giden hakemlerimiz bile doğru dürüst İngilizce konuşamıyor diye bir trajik bir durumdan da bahsetti aynı zamanda Sayın Başkan. Ee, tabii ki buradaki manşet şu bana göre: Türk hakemliği müessesesinin iflası gerçekleşmiştir. Bir, bir diğer manşette e, Ali Palabıyık bundan sonra bizim stadımıza giremez açıklaması.
Şu an ekranda da yazıyor.
Ee, aynen öyle. Bu manlar daha çok manşetleri artı yabancı hakem e, konusu. Net açıklamaları var. Şöyle, Ali Palabıyık'ın sıkıntılı yönetimiyle ilgili olarak katılmakla birlikte bana göre dünkü maçta Fenerbahçe tarafından bakıldığında e, daha çok problemli olan nokta en son sorulan ve Sayın Başkan'ın yanıtladığı kısım V A R hakemi.
Peki e,
Yani genelde bu bilinçaltında böyledir. Çok özür diliyorum Ceyda.
rica ederim. Göz önünde olan doğrudur.
Hani göz önünde olan orta hakem genelde hep böyle akılda kalır. O yaptı, o yapmadı. Ali Palabıyık'ın da dün hataları oldu. Zaten az sonra ben paylaşacağım görüşlerimi ama bana göre asıl bu sıkıntıların meydana gelmesindeki birinci sebep bana göre Koray Gençerler.